Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda kardeşim de var.
Merhaba arkadaşlar.
Çok ama çok istediğim bir şey var burada. Yani Bean Boozled. Jelibon gibi bir şey ama çok farklı tadları var. İki adet şansınız var. Yani bir tane şeker aynı renkte iki farklı türde olabiliyor. Mesela bu mavili ya diş macunu oluyor ya da blueberry, yani yaban mersiniydi sanırım. Çok değişik lezzetleri var. Hemen açalım kutuyu. Challenge tarzı bir video olacak zaten. Burada çarkımız var. Göstereyim onu da size. Döndürerek hangisini seçeceğinizi yapıyorsunuz. Burada çok farklı şeyler var.
Şurada yazıyor.
Ama burada yazıyor genel olarak. İngilizce ben söyleyeyim, baktım. Stinky Socks.
Socks.
Çok iğrenç lezzetler var bu arada. Ne olacak bilmiyorum. Yanımızda su da var. Siz görmüyorsunuz ama ne olur ne olmaz. Kirli çorap ve tutti frutti. Tutti frutti karışık meyve demek. Çok güzel bir şey. Lawn clippings.
Çim.
Evet, çim küpürleri diye çıkmıştı internete baktığımda. Lime misket limonu gibi bir şey. Rotten egg çiğ yumurta. Buttered popcorn. Böyle tereyağlı patlamış mısır. Toothpaste, diş macunu, blueberry, berry blue. <laughs> Blueberry demişim. Farklı bir şey de olabilir. Blueberry ile karıştırdım çünkü. Bunu tam olarak bilmiyorum ama güzel bir şey olarak düşünebilirsiniz. Vomit, kusmuk, iğrenç.
Kusmuk.
Peach, şeftali. Canned dog food, konserve köpek maması. Bu çok iğrenç. Çikolatalı puding bu da. Chocolate pudding. Booger, sümük. İğrenç bu da. Juicy pear. Bunu yazdım. Sulu armut olarak yapmıştı. Pear zaten armut ama armut suyu da olabilir. Öyle değişik bir şey. Baby wipes, ıslak mendil. Coconut zaten coconut, yani Hindistan cevizi. Bakalım ne çıkacak, hemen başlayalım. İlk sen başla istersen.
Taş kağıt makas yap.
Tamam. Bir de bitsin. Tamam, ben kazandım. Ben seçiyorum. Hemen döndüreyim. Ne çıktı?
Mavi olan.
Hayır, bu mu?
Evet.
O zaman bu mu oluyor? Bu değil mi?
Bir bakayım ben. Bir saniye.
O.
Evet o.
Evet arkadaşlar, ilk ben tadacağım. İnşallah konserve köpek maması çıkmaz. Suyu yanıma hazırladım.
<laughs>
Ay, iğrenç. Konserve köpek maması çıktı.
<laughs> O kadar kötü mü?
İğrenç. O kadar kötü değil ama iğrenç.
Şimdi biraz daha şöyle. Şunu şuraya koyayım. Bir ilacım olmuyor.
Tadını anlatacağım. Böyle susamlı bir şey olur ya, onun gibi tadı iğrenç.
Koktu koktu. Koktu bu arada.
Susamlı bir şeye benziyordu köpek mamasından çok. En azından ölmedik. Tam sende.
Yemin ederim koktu.
Tamam.
Benim için çevirebilir misin?
Tamam. Ay dur, kötü oldu. <laughs>
Bismillah. Yeşil olan. Şu.
Pütür pütür olmayacak ama düz yeşil değil mi? Bir dakika, o nereydi? Çim küpürleri veya misket limon. Çim de çok kötü değildir yani.
Yani yiyorum.
Çim yemiyorum tabii. Of, iğrenç, ağzımda kaldı tadı. Ne geldi?
Çim. Net çim.
Çim mi? Tadı nasıl peki?
Çim.
Kötü mü?
<laughs>
Ot gibi mi aynı?
Evet ama şeker var.
Hala ağzımda kaldı tadı. Umarım güzel bir şey gelir.
Ama suya ihtiyaç.
Kötü mü?
İğrenç. Çok kötü.
Arkadaş ortamında yapılabilecek çok eğlenceli bir şey.
Çok ağzımda kaldı.
Köpek mamasından kötü değildir. Aynısı gelmesin. Oha, aynısı geldi. Kusmak istemiyorum bir daha lütfen.
Kusmuk mu? Köpek maması.
Çikolatalı puding gelsin lütfen.
İzi kaldı. <laughs> Puding mi? <laughs> Bir de şey tadı sonradan geliyor. <laughs>
Yine konser köpek maması, kusacağım gerçekten.
Çevir hadi çevir vallahi çevir. Aynısı gelmesin.
Ne kadar şanssızım.
Buru. Arkadaşlar.
Üf, sana kesin çikolatalı puding gelecek, çok emin.
Bana da <laughs> çıktı.
Hadi çabuk.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
<laughs> Köpek maması mı?
Puding.
Oo, inanamıyorum ya.
Mükemmel.
Yine o gelmesin artık. Başka bir şey gelsin. Aa, bu ne?
Kusmuklu olan.
Hayır hayır, lütfen şeftali gelsin. Daha da... Tüm kötüler bana geldi ya.
Bir saniye bir bakmam gerek.
Evet evet, bir türlü bak.
Evet.
Yiyorum.
Puding mükemmel.
Of, iğrenç, kusmuk geldi.
<laughs> Buru.
Of of, bu ne? <laughs> İğrenç.
Kamera arkası.
Hayatımda bu kadar iğrenç bir şeker olamaz ya.
Kamera arkası çıldırdı.
Of, iğrenç. Tamam sen de, üf, çeviriyorum. Hayatımda yediğim en iğrenç şeydi.
Düz olan mı?
Bu ne?
Aynısı.
Aynen. Bir dakika, hayır.
Bu ne be? Aynı işte.
Bu ne gerçekten? Ama beyaz, hayır.
Şu.
Aynısı değil mi?
Hı hı.
Bundan niye iki tane var ki? Hayır, o farklı. Bu mu acaba? Bir dakika. Kafam karıştı. Hayır, bu Tutti Frutti.
Çoraplı.
Sana gelen benimki işte, benimki.
Bu mu?
Benimkinden iki tane varmış bak.
Ama Tutti Frutti hangisi? Ha.
Tutti Frutti bu.
Çok fazla kırmızı. Şöyle göstereyim. İnşallah kusmuk değildir.
Ye hadi.
Netledi.
Kusmuk mu? Kusmuk mu?
Şeftali tadı yok. Ama sevdim çünkü tadı cips gibi. <laughs>
Bu benimkinin <laughs> aynısı nasıl? Hep iyiler geldi sana. Hadi bir tane iyi gelsin. Ha seninkinin geldi.
Hı hı. Şu.
Hayır.
Pütürlü olan.
Bu ne oluyor?
Ne? Sümüklü.
Of hayır, lütfen hayır ya.
<laughs> Hadi inşallah.
Ne kadar acımasızsın. Evet, sümük. Sümük yemediğim için bilmiyorum ama öyle iğrenç bir tadı yok. Çim gibi. Ot gibi yani.
Çevir, çevir.
Of iğrenç ya. Of bıktım.
İç iç yok.
Birazdan bitireceğiz arkadaşlar. Of, iğrenç ya.
Çevir. En kötü şu beyazlardan falan yem. Onlar hiç gelmedi çünkü.
Aa, beyaz.
Aa, beyaz yani.
Hadi bakalım.
Neydi bu?
Islak mendil. <laughs> Ya da kokonat. Kokonat ne kadar güzel.
Ha, iyi ikisi de. <laughs> Islak mendil.
Sümükten iyidir. Kokonat mı?
Islak mendil mükemmel.
Islak mendil mi?
Çok iyi.
<laughs> Islak mendil sevdi.
Kokuyor bu arada.
Son olarak, son değil de neyse biraz daha yapalım. Mavili. Diş macunu ya da berry blue. Yani her türlü güzele benziyor.
En sonuncusu sana geldi.
Diş macunu, evet bir tane mavi var. Diş macunu o kadar kötü bir şey değil. Hepimiz diş fırçalarken azıcık yiyoruz. Bakalım.
Islak mendil mükemmel.
<gasps> Berry blue mükemmel.
Ne oldu?
Hani şey olur ya.
Ya ben çeviremiyorum.
Şey. Jelibonlar da aynı renkte olur. Tutti frutti geldi.
Evet sen anlat. Bu mu?
Hayır. Şu.
Bu.
Ten rengi.
Bu.
Jelibonlarda olur ya mavi. Of mükemmel. Sonunda ağzımdaki tüm kötü tat gitti.
Bu.
Bakalım kirli çorap mı gelecek? Iy.
Suyu hazırla.
Hazır. Ben hepsini içmişim bu arada. Senin duruyor. O kadar kötüler geldi ki.
Ne diye neydi?
Hı?
Ne ya?
Kirli çorap, tutti frutti.
Tutti frutti geldi.
İnanamıyorum. Gerçekten çok şanslısın. Son olarak ben bir kere yapacağım. Sonra sen sonra başladın sen yapacaksın ve bitecek.
Beyaz.
Hayır.
Ama ikisi de iyi. Islak mendil püfür püfür. Islak mendil kokuyor var. Ağzım ıslak mendil kokacak.
Islak mendil geldi ama ben hiç sevmedim bunu.
Güzel.
Gül suyu gibi.
Vizyonsuz.
Evet, gül suyu gibi aynı.
Çok iyi.
Benim su içmem gerek. Tıpatıp gül suyu iğrenç. Evet, hiç sevmedim. Şimdi bir kere de kardeşim yapacak. Sonra ben, sonra kardeşim <laughs> bir kere daha yapmak istedim. İkisini de çekebiliriz.
Tutti fruttili geldi. Değil mi?
Hı hı.
Netle kamera.
Tam gördük zaten.
Bunu. Yiyorum.
Kirli çorap geliyormuş.
Suyu hazırla.
Hazır. Yine tutti frutti deme artık.
Bir saniye.
Yarım saate mi geliyor?
<laughs> Evet. Anlamaya çalışıyorum. Evet, kokulu.
Nasıl?
Yani iğrenç.
Çok iğrenç oldu. Ben hemen çevireyim ya. Çok uzattık, kusura bakmayın. Ne geldi? Arada bir şey geldi. Bir daha yapacağım. Zaten aynısı geldi zaten. Çimen mi misket limon? Lütfen misket limon, ağzım bir tadlansın artık.
<laughs> Konserve olsun.
Yine çim geldi.
Kötü.
Evet, ben su içmem gerekiyor. İğrenç ya. Evet, sonra senle kapatalım. Çeviriyorum.
Beyaz.
Hayır. Şu kusmuklu.
Hayır.
Evet, yandan bakınca tam onun üzerinde olduğu gözüküyor. Böyle aynen tam onun üzerinde.
Of, lanet olsun.
Kusmuk görürseniz <laughs> ne çektiğimi. Hadi. Sana şeftali geliyormuş.
Son biraz su kalmış.
<laughs> Hemen su içti. Çok mu kötü? Berbat değil mi? En kötüsü oydu. Video bu kadardı arkadaşlar. Gerçekten çok eğlendim ben. Mutluyum aldığımız için. Bir yenisi daha gelebilir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz yenisi mutlaka gelir bu arada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.